Ebu Hafs Şehabeddin Sühreverdi, Avarifül Maarif müellifi, Sühreverdiye tarikatının kurucusu, muhaddis, müfessir. İslam düşünce tarihinde lakap ve nisbe benzerlikleri dolayısıyla bazen Sühreverdi el-Maktul ile karıştırılan Ebu Hafs Sühreverdi, bir Şaban beş yüz otuz dokuzda Irak'ı Acem bölgesinin Cibal eyaletinde Zencan'a bağlı Sührevert'te doğdu. Soyu Hazreti Ebubekir'e uzandığı için Bekri, Teymi ve Kureyşi gibi nisbelerle anılan birçok alim ve sufi yetiştirmiş seçkin bir aileye mensuptu. Nitekim babası Ebu Cafer Muhammed ve amcası Ebu Necip Ziyaeddin Abdülkahir, Sühreverdi nisbesiyle anılan alim ve sufilerdendi. Sühreverdi'nin henüz bebekken kaybettiği babası Bağdat Nizamiye Medresesi'nde okumuş, ardından aynı medresede müderrislik yapmış, daha sonra Sührevert kadısı iken bir iftira sonucu idam edilmişti. Onun tahsil hayatındaki dönüm noktası on altı yaşlarında Bağdat'a giderek amcası Ebu Necip'in halkasına katılmasıdır. Bağdat'ta önce Ebu Necip'ten ders okudu. Şafii fıkhını amcasının muhitinden Ebul Kasım bin Fadlan ve Ebul Muzaffer Hibetullah bin Ahmet Eşşibli'den, hadis ilmi ve diğer mütedavil ilimleri Ebul Feth İbnül Batti, Mamer bin Fahir, Ebu Zura el-Makdisi, Ebul Fütuh et-Tai gibi alimlerden tahsil etti. Kelam ilmine meyli varken amcasının da arkadaşları arasında olan Abdülkadir Geylani'nin tavsiyesi onu bu meyilden vazgeçirdi. Ancak kısa bir müddet sonra Abdülkadir Geylani ve amcası Ebu Necip'in vefat etmesi onu mürşit bulma maksadıyla seyahatler yapmaya mecbur bıraktı. İlk olarak Basra'ya gitti. Burada Ebu Muhammed Abdullah el-Basri'nin sohbetlerine devam etti. Daha sonra tasavvuf tarihinin ilk dönemleri açısından önemli bir değeri bulunan Basra Körfezi'ndeki Abadan'a giderek Abdal diye anılan erenlerle görüştüğü ve Hızır'la sohbet ettiği anlatılır. Yine burada İbnül Arabi'nin de eserlerinde atıf yaptığı Ebu Suud el-Bağdadi'nin sohbetlerinde bulundu ve uzun halvetler çıkardı. Ardından tekrar Bağdat'a dönerek amcası Ebu Necip'in Dicle Nehri kenarındaki tekkesinde ve Hicri beş yüz doksan, Miladi bin yüz doksan dört yılında Makber mahallesinde vaaz ve irşada başladı.
Sühreverdi etki bırakan bir hatip olarak tanındı ve tavırları sadece bulunduğu muhitte değil, şehrin tamamında büyük ilgi topladı. Bu esnada kendisine intisap edenlerin sayısı çoğalmaya başladı. Faaliyetleri Abbasi Sarayı'nın dikkatini çekti ve idareci sınıftan sohbetlerine katılımlar olmaya başladı. Nitekim Halife Nasır Lidinillah Sühreverdi'yi ziyaret ederek baş başa görüşmüş ve kendi adına yaptırdığı tekkeye onu şeyh tayin etmiştir. İktidarla kurduğu olumlu ilişkiler dolayısıyla Nasiriye, Bistamiye, Memuniye gibi tekkelerin şeyhliği de Sühreverdi'ye verilmiş, bu yüzden kendisi döneminde Şeyhü'ş-Şuyuh unvanıyla şöhret bulmuştu. Nasır Lidinillah yönetiminin fütüvvet teşkilatına dönük siyasetine de öncülük eden ve pek çok yeni tekke açılmasına ön ayak olan Sühreverdi, yer yer diplomatik görevler de üstlendi. Hilafet merkezi ile çevre otoriteler arasında elçilik vazifesi yaptı. Mesela Dımaşk'a Eyyubi Sultanı El-Melikül Eşref Musa'ya elçi olarak gitmiş, burada gayet güzel karşılanmış, kendisine büyük bir saygı gösterilmişti. Bağdat'ı almak üzere büyük bir orduyla altı yüz on dörtte yola çıkan Harizm Sultanı Muhammed bin Tekiş'le hilafet merkezini temsilen görüştüyse de onu fikrinden döndüremedi. Muhammed bin Tekiş'in bu harekatı uygunsuz iklim koşulları sebebiyle başarısız olmuştur. Sühreverdi, altı yüz on yedide Mevlana'nın babası Bahaeddin Veled'in Bağdat'a gelişi esnasında kafileyi büyük bir kalabalıkla karşılayanlar arasındaydı. altı yüz on sekizde ise halifeden aldığı menşuru Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubad'a götürmek için Anadolu'ya doğru yola çıktı. Malatya'da Necmettin Daye ve Konya'da Bahaeddin Veled'le görüştü. altı yüz yirmi sekizde hac için Mekke'ye gitti ve burada İbnül Farız'la tanışarak onun oğullarına ve diğer bazı sufilere tarikat hırkası giydirdi. Ömrünün sonuna doğru görme melekesini yitirmesine ve kötürüm olmasına karşılık cuma vaazlarına çıkmayı sürdüren Sühreverdi, bir Muharrem altı yüz otuz ikide vefat etti. Vefatından sonra oğlu Ebu Cafer İmadüddin Muhammed bin Ömer es-Sühreverdi, onun çizgisini aynı doğrultuda sürdüren faaliyetler ortaya koymuştur.